Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere full artı full top lane serisinden Garen oynuyorum arkadaşlar ve Garen'in özelliklerinden biraz bahsedeceğiz. Ve aynı zamanda Twitch'te yayındayız, görüyorsunuz chatimizin nasıl YouTube yazdığını. Siz de arkadaşlar Twitch slash berkay berksun adresine gelerek ekranda gördüğünüz ve açıklama kısmında linki olan Twitch slash berkay berksun adresine gelerek aramıza katılabilirsiniz. Tutuşturla girdim, karşımda da Yasuo var. Chat size hemen selamlarını söylüyor. Siz de onlara yorumlarda selam söyleyebilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, karşımda Yasuo var dedim. Ben hemen Q açtım bir level'da Garen'e. Q'muz silence atıyor arkadaşlar. Yasuo skill atamıyor bu yüzden. Şöyle dodge'ladık skillinde. Yardım yardım yardım. Allah kaç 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 kaç, ne oluyor? Viego. Ee, bu bunu değirirse sıkıntı. Evet arkadaşlar, ben flash attım, bay bay. Evet, bu bizim için çok kötü oldu arkadaşlar. Flash'ımız gitti, sıkıntı yok. Garen'in biraz skill'lerinden başlayacağım arkadaşlar. Pasifimiz can yeniliyor gördüğünüz gibi. Ee, can yenileyebiliyoruz şu an. Flash'ımızın gitmesi kötü. Bir tane de pot basalım. Q'muz arkadaşlar adama Q ile vurduğumuzda fazladan hasar vurur. Silence atar. W'muz arkadaşlar kalkan verir. E'miz de arkadaşlar dönmemizi sağlıyor. Bildiğiniz Metin iki oynuyorsanız kılıç çevirme gibi düşünün. V'miz de Demasya deyip kılıcıyla adamın kafasına koyuyor arkadaşlar. Adamın canı ne kadar azsa o kadar da fazla vurur. Gerçekten güzel bir çar. Arkadan mı geliyor bunlar? Ne yapıyor bunlar bana? Bunlar bana. Canımızı fullledik pasifimiz sayesinde. Görüyorsunuz çok hızlı can yeniliyor. Bu özelliği mükemmel Garen'in. Vallahi bir level'da Viego bizi kandırdı. Ee, şöyle hop gel bir tane vuracağım. Yok gerek yok. Şöyle hop vurdum arkadaşlar. Q atamıyor şu an. iki level olursak keserim ama iki level olamadık daha. Erken iki olmaya çalışacağım. iki level'da açacağız. Bu arada E'miz arkadaşlar Garen'in yenilmezi girmesiyle çok uyumlu. Yenilmezi direkt çalıştırabiliyor. Döne döne. Hop gel buraya, gel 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 gel. E'yi de attık. Tutuştur da bıraktım arkadaşlar. İşte Garen tutuştur neden böyle öyle? Kalkanı gelecek. <gasps> Kalkanı geldi. Şık, Şako gel, Şako buraya gel. Şako adamın ipi. O da tutuştur girmiş arkadaşlar. Şako ile birlikte onu keseceğiz. Ah. Adam yürüdüğü için kalkanı geldi. Şako onu keser mi? Ben pushluyorum. Keseceğiz birlikte. Beklesin beni. Orada bekle bizi. Bekle bizi Şako. Geliyoruz arkadaşlar. Hemen. Viego da burada. Hayır. Lan. Hop ben bu asist alamadım. Tamam Viego'yu da hemen W'da bastım arkadaşlar. Vuruyorum. Ah öldü o da, ben de öleceğim. Hayır ben de öldüm ama sıkıntı yok arkadaşlar. Shaco'yu ikide iki aldırdık. Ben asist alamadım birinden ama güzel oynadık. Shaco ne yapıyor? Orayı ellemesin. Bana itecek ya. Allah Allah, manyak Shaco'ya bakın. Orayı kesiyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Biz de hemen ayakkabımızı alalım. Ee, ikiye bir değişim oldu. Biz bir asist aldık. Yasuo da bir asist aldı. Eşit kapattık orayı derken bu arada Q'muz bize hareket hızı veriyor. Koşarken Q'da basmayı unutmayın. Let's go. Bu arada arkadaşlar sizin için her videoyu çekiyorum. Bu videoda özel bin like istiyorum. Şu an videoyu durdurup like ve yorum atarsanız sevinirim. Bu aralar YouTube'a like'lar, yorumlar az geliyor. Önerilmemiz için like'lar, yorumlar daha fazla lazım arkadaşlar. Seviliyorsunuz biliyorum like'lar, yorumları da atacağınızı.
Let's go.
Şimdi Yasuo karşımızda. Yasuo gel buraya. Bir dansımızı edelim Garen'in önünde. Bu arada bu skin de bayağı iyi chat. Arkadaşlar bu skin de bayağı iyi. Şöyle aldım dönüyorum. Aa, base atıyor orada. Orada base atarsa lane'i dondururum. Evet. Orada base attı Yasuo. Ben de lane'i donduracağım. Bu bizim işimize geldi. Hemen şöyle. Bu arada arkadaşlar Garen'de ilk E fulleniyor. Onu da söyleyeyim. İlk Q fullenmez. İlk E fullleyeceksiniz. E'miz tek atıyor. Derken şakamız gidip intihar etti galiba. Nerede öldü bilmiyorum ama. Sıkıntı yok. Lane'i de donduramadım bu arada. E'm açık kaldığı için. Ne yazık ki sizinle konuşurken E'yi kapatamadık. Önemli değil. Last atarız. Burada problem değil. Adam biraz wave kaçırıyor zaten. Farmda da öndeyiz. Yasuo'ları da hiç sevmem. Birazdan da tutuşturum gelecek. Rahat bir şekilde de keseriz Yasuo'yu bir daha. Şimdi Yasuo geldi. Hop. Yasuo gel, bir tane vuracağım. Şekerim. Yok, gelmiyor arkadaşlar. Ayakkabı almış o da. O da bizim kadar hızlı ayakkabı aldığı için. Hemen E verdik bir kez daha. W'da açtım gördüğünüz gibi. Canımız inmesin diye. Nereye kaçıyor? E. Evet arkadaşlar, kendine sekiz yüz K sandı galiba. Şöyle bir kafasına vuralım gidip. Hemen kayamaz da bir Q'yu vurduk. E ile dönüyoruz. Gördüğünüz gibi vurduğum hasar ortada. Direkt Q'ye atıyorsunuz. Adam yarım candan fazlası iniyor adamın. Şöyle durduk burada. Tamam, güzel. Burayı da ittirdik. Şimdi bir Q atacağız. Bir E atacağız. Ölecek adam birazdan. Şöyle giriyorum adama doğru da. Tutuşturumun gelmesini bekleyeceğim. Acele etmemize gerek yok. Bakın Garen o kadar güçlü bir çar ki yetenek istemiyor. Q'ye at. Bak giriyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Hurra! Tutuştur bıraktım. Döndüm. Bay bay. Yasuo'ya bir bay bay der misin? Bu. Hiçbir şey yapmadım. Şimdi base'imi atıyorum. Aa, Viego botta hatta. Bir wave daha burada ittirmiyor. Bu kadar. Adama bay bay diyoruz yani sonrasında. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok yani. Sadece iki tuşa bastım. Bir de tuştura bastım. Dönüyor kendi zaten. Ben bir şey de yapmıyorum. Char böyle yani. Siz de bu char'la oynayarak, bu arada Elo Gold e, şu an videoyu çektim. Siz de bu char'ı oynayarak lig kasabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda güçlü bir char bence. Hız kesene gelen buff'tan sonra da güçlü. Çünkü hız kesene buff geldi. Mükemmel oldu. Hemen base atıyorum. Ne yazıyor? Junk, Junk Monk yazıyor. Bir şeyler yazıyor da ben anlamadım. Yasuo yine bir şeye ağlıyor ama jungle'da ne alakası var? Daha demin geldi öldü yani. Hemen itemleri de alıyoruz. Savaş çizmesi aldık. Mükemmel güçlü oluyor. Siz de deneyin. Hemen koşalım. Evet arkadaşlar, lane'e tekrardan geldim. Yasuo bize Q de girdi. E ama buraya kadar minyon arasında girdim. Ama neden girdim bir sorun bakayım. Çünkü ben altı level'ım, o beş level. W'mu da açtım gördüğünüz gibi. Hemen Q'ya atacağız. Hatta gerek bile yok. Öldü. Bay bay. Sadece sağ tık vuruyoruz. Q'yi atıyoruz ve gördüğünüz gibi E ile döne döne minyonları temizliyoruz. Bu skin de efsane. E atmadan duramıyorum. Mükemmel duruyor. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde top lane'i kazanıyoruz. Bana biri işaret atıyor. Niye atıyor?
Şöyle şurayı da dönelim. Hop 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 tak. Tak. Şöyle burayı da aldık. Şuradan bir plate de alacağım. Gördüğünüz gibi farmları biraz kötü aldık. Evet ama farmları kötü almamız sorun değil. Sorun da biliyor musunuz arkadaşlar? Char'ın yine can yenilenmesi. Bu char çok güçlü. Bana biri geliyor galiba. Kim geliyor? Pantheon botta bana Viego mu geliyor acaba? Bu Yasuo'yu bir daha keseriz Ignite'ımız geldiğinde. Hatta gelmese bile keseriz. Abi de savaş çizmesi almış bize karşı. Yürek yemiş dostum. Burayı görüyor mu? Allah Allah, görüyor galiba burayı. Çakal. Gel bakayım sen buraya kankam. Gel gel. Hemen gördüğünüz gibi vurduk. Bir de E ile dönmeye devam ediyoruz. Yani a-, keşke ulti atsa üzerime de kessem bunu. Yok, girmez bize ya. Ne yapıyor? Minyonlardan damage yememek için yaptığı şeye bak. Çok video izlemiş galiba. Biz de hemen şunu yiyelim. Ben gidip bu adamı keseceğim zaten. Dive atacağım şimdi. Tutuşturum geldiği zaman Yasuo'ya elveda dersiniz. Bana oradan atacak. Allah Allah. Ge-, geriye atıyor bir de. Oğlum sen ne çakal bir adam çıktın. Gördüğünüz gibi hemen damage'i atalım. W'da bastım gördüğünüz üzere. Hemen flash atıp tutuştur atıp R atarsam ölecek büyük ihtimal. Şimdi geliyorum. Bay bay Yasuo. Shaco'nun gelmesine bile gerek yok. Kestik zaten. Gördüğünüz gibi Demacia'yı da indiriyoruz kafasına, bu kadar yani arkadaşlar. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Adamın kafaya tak ultiyi de attık. E'yi döndürmedik bile tamamını. iki E'ye döndürüyorsun. Bir Q basıyorsun, adam öldü. Hemen şöyle de alalım. Plate de alacağız şimdi. Plate almak çok önemli. Dediğim gibi kasmamızın asıl temeli plate almak. Savaşçı çizmesini ne alıyoruz? Artık E'miz saldırı hızıyla orantılı olarak dönüyor ya. Çok fazla dönüyor saldırı hızımız fazla oldu mu? Bir plate daha alacağım ama şöyle de dönelim. Şöyle de bütün wave'i de temizleyelim. Of, ne güzel wave temizliyor ya. Hemen devam ediyorum. Şuradan da alacağım plate'i. W'da bastım. Çok güzel. Adaleti verdik adama. Hemen koşuyoruz base'e doğru. Sonra geldiğimizde adam bir daha keseceğiz. E, normalde dört yüz altıya ihtiyacımız var ama base atalım, sıkıntı yok. Hız kesen bitince zaten herkesi kesiyoruz. Let's go. Alıyoruz itemlerden hemen bin iki yüzlüğü, bunu, bunu aldık. Şimdi tekrardan tapa Q basıp koşuyoruz. Bu arada arkadaşlar karşı full A D ve late'de ölümsüz bir Garen izleteceğim size. Siz de göreceksiniz zaten. Hemen top lane'e geldim, yine pushlayacağım. Yasuo'ya yazık garibim, artık bize yaklaşamıyor bile. Şöyle minyonları da temizliyoruz. Şöyle biri de atalım. Birazdan yine dive atacağım Yasuo'ya. Şöyle şuraya da vurduk. Buna da vur. Hız kesenle gerçekten ayrı bir güç kazanıyor böyle şampiyonlar. Darius olsun, Garen olsun. Böyle eskiden yakalayamayan şampiyonlar. Hemen Silence'ı da attık. Oo, bana tutuştur bıraktı. E kankam öldüm. Niye tutuştur bıraktın ki? Öldüm ben. Bir daha bırakmazsa sevinirim Yasuo tutuştur, olur mu kardeşim? Çünkü ölüyorum ya ondan. Hemen koştuk arkadaşlar. Ee, kanka ulti bile atmayacağım sana. Gördüğünüz gibi Q bastık, E attık. Öldü adam yine. E, Bard ne yapıyor? Bard'cım. Bard'cım seni kesmek istemem ben, biliyorsun değil mi?
Bard ne yapıyor? Bak flash atarım kafana. Flash atsam ölürsün de. Kankam. Gelsene bir. Ben bir şu Bard'ı keseceğim arkadaşlar. Gıcık kaptım. Hop bay bay. Adaleti de kafaya. Adalet dedik. Bard'cım bir daha tapta yanlış adamlara bulaşmazsın umarım. Bir daha umarım yanlış adamlara bulaşmazsın. Çünkü yanlış adama bulaşırsan o zaman kafana Demacia ultisi gelir. Yasuo report küfür demişler. Güzel. Hemen base'imizi atalım gidip. Hemen flash'ı bastık. Q'yu attık. Tak adaleti indirdik. Bitti gitti. Şimdi de sıra hız kesen alıyoruz. Şimdi onlar düşürsün. Bu arada e, karşı full A D olduğu için ölü adamın zırhı gidiyorum. Direkt. Direkt ölü adamın zırhı alacağım. Sonrasında Sterak biterek alıp hepsinin içinden geçeceğiz. Let's go. Evet arkadaşlar, şimdi top lane'e geldik. Hemen şöyle tak tak tuk tak tuk tak dönüyor. Bütün wave'i direkt ittirdik. Gördüğünüz gibi. Ha middeler. Geliyorum lan, geliyorum. Bekle Yasuo, sen bizden madem kaçtın ben de seni gidip bulurum. Hemen Q bastım, koşuyorum arkadaşlar. Q basınca uçuyor çar. Nerede? Bana da gösterin gelin ha. Hemen arkadaşlar hız kesenle slowladık. E, o flash attı. Bu ne yapıyor? Bunu da öldürürüz. Sıkıntı yok. Bende de ignite var. Ignite attım. Fazla hop aldık bunu da arkadaşlar. Ölmeyecekti galiba Shaco'nun ignite'ını. O yüzden ben de attım. Hemen Pantheon'u da kestik. Yasuo report beyler, küfür diyorlar. Küfretmiş herhalde Yasuo adama. Ha, gel canım Yasuo'cum. Hemen hız keser attık yine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hız kesenin gücünü ve yirmi saniyede bir geliyor bu. on yedi saniyede mi on dokuz saniyede mi ne geliyor? Bozuk yani. Bozuk bu ne? Sürekli hız kesen atıyorum ben. Canımın yenilenmesini görüyor musunuz? otuz otuz artıyor şurada. Görüyorsunuz zaten H P'min üzerinde. Dur dur şuradan gelirse onu yakalayacağım. Gel, gelir mi gelir mi? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Yakaladıkça kaçan. Aha geldi arkadaşlar. Hop bay bay Viego dedik. Viego'ya da hız keseni bastık. Döndük adaletimizle birlikte. R'yi attık, o da öldü. Gördüğünüz gibi çar bu kadar. O çar gerçekten <laughs> çok güçlü bu arada. Hani ben troll yapmıyorum. Bu ne arkadaşlar? Hiçbir şey de yapmıyorum yani. Yetenek istemiyor da. Güzel de yani, ben beğendim. Yani Garen main olabilirsiniz yani bence ya. Güzel bir çar gerçekten. Şimdi hemen e, item bitti mi bakıyoruz. iki yüz altın lazım. Hemen midi keselim. yüz on altın lazımmış. Hemen geldik. Burada Pantheon var mı bakayım. Pantheon. Pantheon. Yokmuş arkadaşlar. Pantheon'a seslendik. Burayı da bir ittirelim hemen. Şuradan da bir kule almak istiyorum da Bart kaşın, kaşınma bak. Daha demin kestik seni Bart. Yine keseriz. Kaşınma kankam. Base'imi atıyorum. Ölü adamın zırhı bittiğine göre artık işlerinde de gezebiliriz. Çünkü daha da hızlı koşacağız. Ve aynı zamanda slow da atacağız. Hemen ölü adamın zırhını da aldık. Şimdi Q'da bastık, koşuyoruz. Ölü adamın zırhı da çalışınca şimdi onlar düşürsün. Evet arkadaşlar bakın hızlandık, bir de Q bastık. Koşumuz beş yüz otuz yedi ile koşuyoruz. Aynı hızı aldığımızda bayağı O P bu arada. beş yüz otuz yedi hız bayağı iyi. Evet arkadaşlar o hemen ittirdik burayı. Hemen devam ediyoruz. Bu arada bu maçı çivili de alacağım. Karşıdaki full A D. Hemen şöyle oğlum bak Yasuo'cum aim gelsin öldün zaten. Aim gelsin öldün.
Q'sunu atması bekliyorum. E, Q'sunu attan öldü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece E açık geziyorum içinde. Gördüğünüz gibi hız keseni bastım. E açık gezdim. Adam öldü. Canım bile inmedi. R bile atmadım. Gerek yok çünkü. Gerek yok böyle şeylere. Hemen şurayı da ittiriyoruz. Ha, vurduğum hasar ortada zaten görüyorsunuz. Yani hala ne duruyorsunuz? Garen oynamıyorsunuz diyorum size. Şimdi can da yeniliyoruz. otuz yedi yeniliyor gördüğünüz gibi. Bu arada toptan hemen kuleyi de tak tak yargılıyoruz gördüğünüz gibi. Şu kuleyi de alırım ben ya. W basarız en kötü. W bastık artık damage diyemeyiz doğru düzgün. Çok güzel. Kuleyi de aldık. Şimdi bir de E'ye dönelim. Bildiğiniz kılıç çevirme atıyoruz Metin ikideki. Şimdi karşımıza Yasuo gelirse direkt dive atacağım. Gelmeyecektir ama. Biz adamları kovalasak aslında olur yine. Niye gelmiyorlar ya? Oğlum orada bak mevzu, bak ben siz mevzu atmayın. Kuleyi alırdım ama sinirlendim arkadaşlar. Adamları kovalayacağım. Ben siz mevzu atıyorlar, sinirleniyorum bak. Oğlum benim takım mı? Ben siz kesmeniz ne demek ya? Kule mule dinlemem ulan. Allah. Arkadaşlar kaçıyormuş gibi yapıyorsunuz. Birden aniden döndünüz. Hop demasya vurdunuz. Öldü. Gördüğünüz gibi. Yani yapmanız gereken bu kadar. Gel gel. Sen benim takımıma bensiz yol yapıyorsun. Ah kesemedik be. Gördüğünüz gibi kaçıyormuş gibi yapmayı da unutmayın. Bu da ayrı bir tüyodur size. Adamlara kule altından falan saldırıyoruz artık. Shaco da bize ölüsünü yazıyor. Şu kuleyi de hemen alayım. Gidiyorum kuleye de şöyle tık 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 vurduk. Güzel. Oğlum bak Bart. Bas git buradan kardeşim. Benden korkuyor artık Bart. Daha demin flash attık öldü ya. Ve karşı takımda arkadaşlar beş evet veriyor. Dakika on altıda biten bir maç yoksa beşin içinde gezecektik ama gördüğünüz gibi Garen top nasıl oynanıyor. Gördüğünüz gibi daha hasar tablosuna gidelim. Kaç vurmuşuz ona bakalım. Evet arkadaşlar, hasar tablosunda da en fazla biz vurmuşuz. Görüyorsunuz e, chat'in de bye bye YouTube yazdığını görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi Yasuo'nun dört katına yakın vurmuşuz. Zaten yapacak hiçbir şey yoktu. Durmadan kestik ve Smurf hesaptayız. yirmi iki L P verdi altın dört çara. Gördüğünüz gibi yirmi beş bin dokuz yüz var. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıp videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Sizi de Twitch adresimize bekliyoruz deyip de kaçıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.